Ne yapıyorsun sen? Acıktınız mı? Bir tane de orada vardı ya. Onu da bakacağım şimdi. Pazar. Ne yapıyorsunuz? Birinizin kulağı mı kuyruğu mu yaraydı? Gel. Krem getirdim ama. Şunda vardı. Gel. Ama acıktınız değil mi? Ya. Gel anneciğim sen de şuraya. Dur, hanginizdeydi? Yara. Şunda mıydı? Dur. Dur. Onun için krem getirdim de. Bugün pazar arkadaşlar. Hı? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba. Hı. Çekil. Bu da yaş mamalı da. <laughs> Oradakine de gideceğim şimdi Allah izin verirse. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu lan?
Gel. Gel bakayım. Efendim. Abo. Abo. İyiyim, sen nasılsın?
Ben neyim, Allah razı olsun abi.
Allah iyilik versin. Tüh, çocuğa bir şey olsaydı getirdik. Gel bakayım gel.
Ha?
Yok, sana bir şey demiyorum.
İneklere mi?
Evet. Evet, mama veriyorum.
Ya.
Enfeksiyon varmış. Gördünüz mü nasıl fışkırdı? Gel bakayım. Ona krem getirdim. Bismillah. Aman olurum seni yaradana. Nasıl durmuş?
Nasılsın abim ya?
Teşekkür ederim canım. Sen nasılsın?
İyiyim abi ya.
Nasıl gidiyor?
Allah razı olsun abi. Şu annesi de senin değil mi abi?
Evet, annesi de benim.
Tamam.
Halası da.
Abi niye burada besliyor?
Evet abi.
He?
Eve götür.
Eve mi götüreyim?
Evet, niye burada besliyor?
Niye?
Ne bileyim?
Burası senin mi?
Yok abi öyle değil.
He, nasıl ya?
Niye burada duruyor işte
Öylesine diyor.
Ha, burada duracak.
köpekler?
Niye abi, burası senin koyun mu?
Evet, benim koyun.
Ciddi mi?
Evet. E? Ata binen. Ata binen, ata binen.
Öyle mi soruyorsun?
Olmaz olur mu?
Abi ismin ne?
E?
İsmin ne?
Haydar ata binen.
Atam şu adam bak bundan veriyor, mamalardan şundan veriyor.
Ha.
Abi sen veteriner misin?
Geliyor musun? Ben gidiyorum.
Evet.
Ben bu adamı tanıyorum ya.
Ben
Ya ben Seferoğullarındanım.
Olur.
Hı
Abi, abi, abi.
Abi hepsi senin ya.
hı.
Yere dökme.
Tamam.
Yerde çok kalıyor abi.
Öyle mi?
Bak, dün ne çok kalmış abi yerde.
Olsun. Gelen giden yiyordur olsun.
Aynen.